Hiç sağ sol yok, sormak yok. Resulullah emrettiyse ondan sonra ve emir üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem göreyim size dedi. Gidin orada dini İslam'ı tebliğ edin. Oradan çok güzel haberler bekliyorum sizden dedi. Nasıl Musab bin Umeyr radıyallahu anh Efendimiz Medine'ye gönderildi. İlk sene on iki kişi, ikinci sene yetmiş iki kişi olarak değil mi? E, Biatı Akabe. Akabe biatının olduğu yer Mina tarafında. Orada hala da mescid yıkılmamış. Üstleri açık ama kenarlı duvarlar duruyor. Orada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin biat ettiği o yetmiş iki sahabe Medine, Evs ve Hazret'ten gelen Medine ehlinden. Bu şekilde onları Allah için gönderdi. Mevla bildirirse bilir. Bildiği halde ses çıkarmadıkları da olur arkadaşlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in. Tabi meğer o işin içinde tuzak varmış. Nasıl ki gerilla sistemi daha önce savaşlarla kazanamadılar, yenemediler. Onlar beş beş oradan, on on oradan sahabe efendilerimizi eritip orada İslam'ı zayıflatmak, orduyu zayıflatmak dertleri bu. Meğer o altı kişi münafıkmış bunlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüreğinden ciğerini kopardı gönderdi onları. Göreyim sizi dedi. O altı sahabe-i kiramı Beni Lihyan kasabasına yaklaştıklarında orada kundakladılar. Tuzak. Oraya kadar sanki beraber gidiyorlarmış gibi taşın arkasında, kayanın arkasında bir anda o atlı, kılıçlı, mızraklı, oklu şeyler, süvariler, ordu. Müşrik ordusu. Onlar karşıladı. Ya Resulallah biz bir şey yapmıyorduk. Gidiyorduk aslında ama bizi bir anda kardeşlerimizi öldürdüler. E siz niye ölmediniz? Biz kaçtık ama onlar kaçamadılar bilmedikleri için. Deriz, kapatırız mevzuyu. Tezgah hazır yani. İsmail Ağa da Bayram Hoca'yı şehit edeceği zaman da iki saf, iki numara sakallı, yanında yalandan belli, takkesi belli. Yalandan cübbe almış, o hazır almış yani hepsi. İki safı geceden doldurmuşlar. Bayram Hoca'yı şehit eden, bıçaklayan adamları kendi adamları. Ondan sonra o bıçakladıktan sonra muştularla kafasına ezdiler adam. Delik deşik ettiler muştuyla. Tezgah. Kim kazandı, kim kaybetti? Hepsi çıkacak ortaya ahirette tabii. Üç kuruşa, beş kuruşa Allah'ın dinini sattınız ya. Sonra altı sahabe efendimiz orada şehit ettiler. Hunharca delik deşik ettiler. İki tanesi özellikle bıraktılar. Niye? Çünkü Mekke'den azılı müşrikler var. Zengin azılı müşrikler. Onlar büyük para karşılığında onları bize satın, onları biz öldürelim. İntikamımızı alalım Muhammed'den diye sallallahu aleyhi ve sellem. Görüyor musun? Ve o iki tane sahabe efendimiz, birisi Hubeyb radıyallahu anh efendimiz. Onları müşriklere teslim ettiler. Bütün halkı topladılar. Beni Lihyan kasabı kalabalık. Halkı topladılar. Herkes ellerini taşlar. Ok var, mızrak var, elleri taş var. Çoluk çocuklara bile taş vermişler. Onu dar ağacına çıkaracaklar. Birini öldürdüler orada. Yedincisine gitti, şehit oldu. Gözünün önünde kardeşleri gitti. Sekizincisi kendisi. Dediler son sözün. İki rekat namaz kılayım dedi Hubeyb radıyallahu anh.
Ve iki rekat namaz kılarken biraz acele kıldı. Hubeyb niye öyle acele kıldın? Ölümden korktu da yavaş kılıyor demeyesiniz deyince ortalık bir anda alevlendi hemen. Neyine güveniyor bu? Kimine güveniyor diye. Ve ondan sonra e, Hubeyb radıyallahu anh'ı hemen dar ağacına çıkardılar. Bütün millet vurun, öldürün diyor. Herkes satın alındığı için bu kimse dokun atamıyor, taş atamıyor ona. Çünkü adamlar biz öldüreceğiz onu diyorlar. İşin zevkini çıkaracaklar Müslüman üzerinden. Dediler ki Hubeyb, küfret dediler Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem. Seni dediler indirelim aşağıya. Bizim burada aramızda sen bizim gibi hayat yaşa burada. Küfret oğlum Muhammed. Hadi göreyim seni dedi. Bağırıyor o satın alanlar. Ve gözlerini kapatmış. Ya Rab ne olur ya Rabbi dedi. Bunları sevindirecek, Habibini üzecek bir kelime benden ne olur alamazsın bunlar ya Rabbi. Kuvve-i manevi ver ya Rabbi. Ölümden korkarım da kardeşlerim delik deşik edildi, öldürüldü, şehit edildi. Ben korkarım da ölüme, ölümden ağzından bir şey kaçar ya Rabbi. Sen ne olur kuvve-i manevi ver ya Rabbi dedi. İman kuvveti ver dedi ya Rabbi. Demeyin bunlar istediklerini. Feenzelallahu sekinete alâ kulûbihim. Allah bir anda kalbine öyle kuvvet, iman kuvveti verdi ki diyor. Gözlerini açtı. İlk sözü ne oldu? Bire gavur dedi. Onu bağırana. Herkes sloganı ıslıklar bilmem ne. Ve vücudumun her bir kılı bir baş olsa, hepsini teker teker assanız ta Medine'deki Resulullah'ı üzecek bir kelime benden alamazsınız dedi. Fedake ümmi ve ebi ya Resulallah deyince taşlar atılmaya başladı o zaman işte. Dinlemediler adamlar da. Ömrüm, varım, yoğum, her şeyim sana feda olsun dedi. Ve öyle taş atıyorlar ki her taraftan taş geliyor. Eli kolu bağlı, arkada kolu. Yüzük açık. Bir kafasına bir gözüne vurdukları gibi kanlar çıkmaya başladı tabii. Aynı yere üç dört taş gelse ne olur? Delik deşer eder. Kayalık taşlar. Ve Ya Rabbi senden kulun olarak son bir isteğim var Ya Rabbi dedi. O taşların arasında. Ne olur şu kelamı, selamımı Resulullah'a Ya Rabbi ne olur bildir Ya Rabbi. Duyurt Ya Rabbi sen. Her şeye kadirsin dedi. Medine istikamete doğru döndü. Esselamu aleyke ya Resulallah diye bağırdı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'de bir anda ayağa kalktı. Efendimiz ağlayarak Mekke istikamete döndü. Ve tutamadı, boğazı düğümlendi. Ve buyurdu ki aleykümselam Hubeyb dedi. Sahabe-i kiram neler oluyor ya Resulallah? Hubeyb'i şehit ettiler dedi. Ve kardeşlerini de şehit ettiler dedi. İki tane dedi. İki kişi Allah için istiyorum dedi. O kardeşlerin cenazelerini buraya getirecek. İki kişi. Diğerlerini gömmüşler. Altı kişi. Nerede olduğu belli değil. Ama iki tanesi ortada. Birisi dar ağacına paramparça edilmiş. Öbürkü delik deşik edilmiş. Yerde yatıyor.
İki sahabe-i kiram ta Medine, Mekke'ye kadar geldiler. Beni Lihyan'a geldiler. Gece karanlığında taşın kayanın arkasına atlarını bağladılar. Üç atla geldiler. Ve ondan sonra yavaş yavaş gelip Hubeyb radıyallahu anh delik deşik olmuş. Öbür Müslüman sahabe efendimiz yerde yatıyor. O da aynı hakeza. Hubeyb radıyallahu anh ipini kestiler. Birisi sırtına kanlık sırtına onu aldı. Diğerini öbür sırtına aldı. Yok estağfurullah. O bir tanesini defnetmişler tabi. Sadece Hubeyb radıyallahu anh kalmış. Kitabın ifadesi öyleydi. Sadece o kalmış. Sırtına aldı. Hızlı hızlı gecenin karanlığına kaçıyor. Kaçarken müşriklerden birisi bağırdı. Hubeyb'i kaçırıyorlar. Medine'den gelmişler dedi. Muhammed'in adamları gelmişler dedi. Ve bütün millet duyunca herkes çadırlarına, evlerine koşarak bir yandan o sahabe kaçıyor ama nasıl kaçıyor? Ama arkadan insanlar tabi üzerine yük yok, bir şey yok. E, hızlı gelince mecbur yere bırakmak zorunda kaldı. Kaçamadılar. Ve ondan sonra en son kendi canlarını kurtardılar. Uzaktan atlarına binip oradan uzaklaşıp gittiler. Ama Hubeyb radıyallahu anh arkaya bıraktıklarında yalnız onlar uzaktan geliyor, koşuyorlar. Hubeyb radıyallahu anh yerde, onlar da kaçarken arkaya baktılar. Toprak böyle açıldı diyor. Aynı kitabın ifadesi. Açıldı, tak toprak üzerine örtüldü. Gömüldü gitti içine. Aynen bizzat yaşanan hadise bu. Ve onlar deşeliyorlar. Toprağı deşele deşele bulamadılar elhamdülillah. Ve ondan sonra Medine-i Münevvere geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'de bekliyor. Efendimiz baktı ki elleri boş gelmiş. Alamadınız değil mi dedi. Alamadık ya Resulullah dedi. Kardeşimizi getiremedik dedi. Bari Hubeyb'i getirseydik. Toprak dedi günlerce Allah'a yalvardı. Ya Rabbi ne olur. Bunu bize ikram et. Bu şehidi bize ikram et ya Rabbi. Öbürküler zaten oradalar. Bu şehidi de bize ikram et ya Rabbi diye Allah'a günlerce toprak. Orada sahabe efendilerin kabirleri şimdi. Ya diyorsun bunlar nasıl la ilahe illallah dedi. Nasıl iman ettiniz siz? Nasıl sevmek bu ya? Evveliyatının İslam'la iyisiyle alakası yok bunların ya. Yedi ceddimiz Müslümanız diyoruz arkadaşlar. Resulullah'ın ümmetiyiz diyoruz ya. Cennet istiyoruz ya. Ne olur kendimize gelelim arkadaşlar. Ne olur klasik, Allah için klasik bir vaaz gibi düşünmeyin bu hadiseyi. Bir gün kabirde bunları teker teker bize hatırlatırlar. yüz on dört binden sadece altı tane sekiz tanesinin misali bu ya. Gerisi ne? Nerede bunlar?